Online Stand-up Talk Show yarışması organizasyon bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Yarışmacılar ve seyircilerin talk show'a katılması için gerekli olan uygulamanın kurulumunu göstereceğiz. Öncelikle Microsoft Store uygulamasından altspacevr uygulamasını indiriyoruz. Uygulama yüklendikten sonra uygulamaya giriş yapıyoruz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra kayıt ol butonuna tıklayarak hesabımızı oluşturuyoruz. Hesabımızı oluşturduktan sonra ekranda gördüğünüz gibi avatarınızı oluşturup özelleştirebilirsiniz. Avatarımızı oluşturduktan sonra uygulama kontrolleri eğitim aşamasına geçiyoruz. Eğitimde bizden istenilen direktifleri yaptıktan sonra uygulama kurulumumuz bitiyor. Sonraki aşama olarak nasıl bir etkinliğe girebiliriz onu öğreneceğiz. Events kısmına girerek yer alan planlanan ve canlı olarak gerçekleşen etkinlikleri görebiliriz. Event kısmında yer alan All sekmesine girerek bütün planlanan etkinlikleri görebilirsiniz. Online Stand-up Talk Show yarışmamız planlanan tarih ve zamanda gerçekleştiği zaman Event All kısmında görünür hale gelecektir. Kurulumumuz bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.